ABD Başkanı Trump Mısır zirvesinde Erdoğan'ı yere göğe koyamadı. Ondan tough cookie yani çetin ceviz diye söz etti. Saygı duyulan biri, zor ama harika dedi. NATO liderlerinin ne zaman Erdoğan'la bir sorun yaşasalar kendisini aradıklarını ama Erdoğan'la her zaman sonuç alabildiğini söyledi. Ne zaman ihtiyacım olsa yanımda dedi. Ve sözlerini güzel eşine selam söyle diye bitirdi. Erdoğan, Joe Biden'da aradığı ilgiyi Trump'ta bulmanın sevincini yaşıyor. İki lider birçok açıdan benzeşiyor. İkisi de ihtiraslı, güç tutkunu, tüccar kafalı. Klasik devlet geleneğini, bürokrasiyi, diplomasiyi ayak bağı olarak görüyorlar. Paranın, ticaretin ve gücün hükmettiği bir dünya gerçekliğine inanıyorlar. Oğulları ve damatlarıyla iş yapmayı seviyorlar. Medya nefretleri, farklı sese muhalefete tahammülsüzlükleri birebir aynı. Kitaba, sanata, yazara, entelektüele uzaklar. Çevreleri uzmanlarla değil şakşakçılarla dolu. Halk diliyle konuşuyorlar, kostak yürüyorlar, egoları şişkin. Yeri geldiğinde kutsal kitabı ele alıp siyaset yapıyorlar. Sağlıkları tartışıldığında ya golf ya basket sahasında poz verip yıkılmadım ayaktayım mesajı veriyorlar. Yargıyı eğip bükmekten, polis zoruyla hükmetmekten, her fırsatta güç göstermekten hoşlanıyorlar. Ama elbette aralarında bir hiyerarşi var. Erdoğan, Ankara'da rehin tuttuğu Amerikalı rahip Brunson için bu fakir bu görevde oldukça alamazlar dediğinde Trump, şimdi sertliğini övdüğü Erdoğan'a sert adamı oynama, aptallık etme diye yazmıştı. Erdoğan ise içeride buna cüret edenlere gösterdiği öfkeli yüzünü Beyaz Saray söz konusu olduğunda öbür tarafa çevirmiş ve isteneni hemen yapmıştı. Trump bu esnekliği de seviyor olsa gerek. Bugünlerde ABD Başkanı'nın övgüler düzmesi boşuna değil. Belki Suriye bağlantısı, belki kıymetli elementler, belki Hamas ilişkisi Ankara'yı Washington nezdinde değerli hale getiriyor. Erdoğan ise içeride sallanan tahtına dışarıdan sağlam bir takoz bulmaktan, Beyaz Saray'da kendisine demokrasi, insan hakları, basın özgürlüğü hesabı sormayan biriyle muhatap olmaktan mutlu. Peki, 79 yaşındaki Trump, 71'indeki Erdoğan için siyasi sigorta olabilir mi? Bunu hep birlikte göreceğiz.